Usta oyuncu Şener Şen'den kahreden acı haber geldi. Ölüm haberini paylaştı. Son sözleri ise sevenlerini kahretti. Öldüğümde beni eşimin yanına gömün dediğini açıkladı. Usta oyuncu Şener Şen'in yıllardır gölgesi olan dublörü Hasan Demircan'dan acı haber geldi. İki aydır yoğun bakımda tedavi gören Demircan hayata gözlerini yumdu. Demircan ile Şener Şen'in yolları bin dokuz yüz doksan altı yapımı Eşkıya filmiyle kesinleşmişti. Ünlü oyuncu Şener Şen'in dublörü Hasan Demircan hayatını kaybetti. Organ yetmezliği nedeniyle iki aydır yoğun bakımda tedavi gören Demircan'ın vefat haberi ailesi tarafından duyuruldu. Eşkıya, Gönül Yarası, Kabadayı ve Av Mevsimi filmlerinde birlikte çalışmışlardı. Demircan ile Şener Şen'in yolları bin dokuz yüz doksan altı yapımı Eşkıya filmiyle kesişmişti. Hasan Demircan'ın ardından Gönül Yarası, Kabadayı ve Av Mevsimi filmlerinde usta oyuncunun dublör olarak çalışmıştı. Hasan Demircan'ın sinema kariyeri boyunca sergilediği profesyonellik ve ustalık gerekli durumlarda adeta Şener Şen'in gölgesi olmasını sağladı. Şener Şen gibi usta bir oyuncunun yıllarca süren çalışmaları Türk sinemasının unutulmaz anlarından yaratılmasına katkıda bulunmuştu. Hasan Demircan'ın cenazesi bugün düzenlenecek törenle defnedilecek. Usta dublör Hasan Demircan kimdir? Hasan Demircan'ın Yeşilçam macerası on üç yaşında başlamış, aslen Tarsus'ta on üç yaşında evden kaçmış ve soluğu İstanbul'da almıştı. Onu o yaşa bu inanılmaz maceraya sürükleyen ise daha o yaşta tutulduğu sinema aşkı olmuştu. Teşrifatçılık yaparak gazoz ve mısır satarak başladığı sinema sektörü onun bütün hayatını yönlendirmiş, hatta babasının zanaat öğrensin diye yanına verdiği kunduracı bile onun bu aşkını öldürememişti. Ustam beni sayacıya gönderdi, ben onu verdiği parayla sinemaya giderdim ve o da her defasında beni yakalar kulağımdan tutup kunduracıya götürürdü diye anlatıyordu. Ayakkabıcılık macerasını hamallık yapan bir babanın çocuğu Hasan Demircan yoksul ailenin onu sinema sevgisini anlamayınca o zamanlar taşı toprağı altın olarak bilinen İstanbul'a kaçmak ona bir kurtuluş gibi görünmüştü. Şişli'de bir ayakkabıcıda başlayan İstanbul günlerinde Beyoğlu Yeşilçam sokağında da şans yaver gitmiş, sene bin dokuz yüz yetmişti. Geldiğimde Tarsus'tayken iki tekerlekli bir bisikletim vardı. Onu sattım ve buraya geldim. Hatta kendime bir bekar odası bile tuttum. Yeşilçam sokağına girer girmez bir ajans aşağıda bekleyenlere figürasyon dağıtımı yapıyordu. Baktım herkes filmlerden tanıdık. Beni de göndersene dedim. Filmler için adam seçen beye adam bana baktı ve sen daha küçüksün. Gel bizim ajansta çalış dedi. Sinemaya girişim böyle oldu. O günden beri sinemadan ayrılamadım. O zaman sanat yönetmenleri falan yoktu. Hepimiz her şeyi yapardık. Oyuncular, yönetmenler, set ekibi bir minibüse dolar çekime giderdik şeklinde sinema macerasına girişini anlatmıştı. Usta oyuncu Şener Şen'in dublörü Hasan Demircan maalesef hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.